Adı MEVİZA. 2024 yılının birinci tayı. Doğum tarihi 2 Ocak 2024. Babası Taykut, annesi Ongar. Bu tayımızın cidago yüksekliği 152 cm, göğüs çevresi 171 cm, incik çevresi ise 19 santimetredir. Bu tayımız 1 yaşında al dişi tay olup Yalı Kızı, Akgün Ağa, Kırklar Dağı, Yurda Bakşah, Haremli Kız, Tustus Tuğrul ve Tunca Tay isimli taylarla babadan, Kaşif isimli tayla anadan kardeştir.